Merhabalar arkadaşlar. S J dört bin Air Wi-Fi modeli aksiyon kamerasının kutu açılımını ve incelemesini yapacağız. Ee, yanında sipariş ettiğim iki adet yedek bataryamız var. Bir tane de şarj istasyonumuz var, ikili. Bunların kutu açılımı, incelemesi, nasıl çalışır, nasıl çalışmaz, ee, birkaç test ile birlikte uygulamasını yapacağız. Hadi videoya geçelim. Evet, ürünlerimiz S J dört bin Air Wi-Fi modeli. Wi-Fi olmasına dikkat edin arkadaşlar. Wi-Fi olduğu zaman telefonunuzdan, uygulamasından girip, e, telefondan da kontrolünü yapabilirim. Birazdan göstereceğim zaten. Bunlar şimdilik şöyle dursun. Kutumuz bu şekilde. Açıyoruz. Şöyle dış kabı çıkıyor. Kameranın kendisi. Aparatları. İki adet de sticker çıkıyor. Kameramız su geçirmez kılıfıyla birlikte geliyor zaten. Aparatlarında bir adet şarj kablosu, vidalama ve eklenti aparatları, döner eklenti aparatı var. İki adet kask bağlantısı. Bir tanesi düzdür, bir tanesi ovaldir arkadaşlar. Kırmızı olan bu oval olanı kaska bağlayabilirsiniz. Ancak düz olanı kaska bağlayamazsınız. Çünkü oval olmadığı için tek bir noktası tutacağı için kasktan düşebilir. Yine aynı şekilde e, kameranın bağlanacağı, kask aparatına bağlayacağınız bölme. Bundan bir tane daha var burada. Yine bağlantı uzatma aparatı ve şöyle bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Çok da teferruatlı değil aslında. Garanti belgesi de içinde. Bunu kaldırabiliriz. Şunları çıkartalım. Şöyle detaylı görünmesi açısından.
Arkadaşlar bu oval olan şu yüzeyi ovaldir. Kaska tam yapışır. Yuvarlak yüzeylerde tam yuvarlak olmasa da kaska tam yapışır. Bu diğeri ise düzdür. Düz olduğu için kaska yapıştığı zaman şöyle bir oynama hissi verir. Dolayısıyla bu kasktan düşer. Motokuryeler ve motovlog çekimleri için bunu kullanırlar genelde. Bunu taktıktan sonra ister bununla ister bununla. Şöyle bunu geçirelim. Şu şekilde sabitleniyor. Yine aynı şekilde uzatması var. Şöyle bir vidası var. Kurulumu çok kolaydır. Tabii yeni olduğu için daha tam çalışmıyor. Elle pratik sökülüp takılabilir. Bu düz uzatma arkadaşlar. Bu da dönen uzatma. Bu yukarı doğru bakması için. Yani kamerayı yan çevirmek için şöyle daha detaylı gösterebilirim. Diyelim ki kamerayı kaska yandan böyle bağladığınız zaman bu kamerayı takarsanız ya yukarı bakar ya aşağı bakar. Ama şu dönme aparatını kullandığınız zaman şu şekilde bağladınız. Bu kamerayı bağladığınız zaman yine kaska bu şekilde takılıysa kameranız öne bakar. Buradan da sabitlediğiniz zaman bu şekilde ayarlamasını yapabilirsiniz. Bu da döner bir başlık. Bu diğer aparat. Bunu da e, kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde bu aparata bağlamak için. Bunun açılımı bu kadar. Ha, şöyle dursun. Şarj istasyonu var. Şarj istasyonunun içinden bir adet kablosu, şarj kablosu. İkili şarj istasyonu çıkıyor. Yedek iki batarya aldık. Bu arada içinde zaten bir tane batarya çıkıyor arkadaşlar. Bazı sitelerde, bazı yerlerde kamerayı yedek bataryalı satanlar da var. Ben yedek bataryalı olanını bulamadım. Şöyle iki adet küçük sjcam Bataryası. Şarja taktığınız zaman bu şekilde fazla yer kaplamaz. Motosiklette uzun seyahatlerde özellikle depo üstü çantanıza takıp U S B girişinize takıp bunu şarj edebilirsiniz yoldayken. Bunun iki farklı girişi var. Biri bu taraftan şu şekilde kendi yanında gelen kablo. Bir de şöyle bir giriş var. Bu giriş neden bilmiyorum. Daha onu denemedim. Şöyle birini çıkartalım. Şarja taktığınız zaman kırmızı yanıp sönüyor ise şarj oluyor anlamında. Ben bunların şarjlarını doldurdum. Batarya yoksa, şarj etmiyorsa hiç mavi yanıyor. Bataryayı taktığın zaman algıladığı zaman, ha bak şu an algılamadı mesela. Ha şu an e, kırmızı yanıyor ise şarj oluyor anlamında. Bunların bataryalar dolu olduğu için şu an şarj edemiyor dolayısıyla. Kırmızı yandığı zaman şarj oluyor. Mavi yandığı zaman şarj olmuyor ya da şarjı dolu anlamında. Şimdi aksiyon kamerasının e, incelemesine geçelim. Şöyle kameramız var. Şuradaki küçük tıkı çekerek açabiliyoruz. Kameranın kendisini çıkartıyoruz. Kılıfındayken bu su geçirmez kılıftır arkadaşlar. E, otuz metreye kadar suya dayanabilir. Kılıfın içindeyken şarj edemiyorsunuz. Çünkü şarj adaptörleri yan tarafta. Buradan taktığınız zaman burası kapalı olduğu için su geçirmemesi için şarj edemiyorsunuz. Ama tuşların hepsini kullanabiliyorsunuz. Ayrıca bunda mikrofon girişi yok arkadaşlar. Şurada küçük kendinden mikrofonlu. Ee, kimisi bunu içine açtırıp buraya kendisi mikrofon girişi yapabiliyor iki boğumlu. Bu şöyle dursun. Ne? Aynı şekilde bunu da şarj kablosu yanında şarjına bağlayalım. Şarj etmeyeceğim. Zaten şarjım var. Sadece şarjı göstermek için. Şöyle şarj olduğuna işaret. Zaten şarja takınca otomatik açılıyor. Burada iki tane girişi var. H D, H D M I girişi, şarj girişi, S D kart girişi. Bu tarafta yukarı aşağı tuşları. Ee, yukarı tuşuna basılı tuttuğun zaman Wi-Fi açıyor. Buradan açma kapama, buradan kaydı başlatma, durdurma. İşte, e, güç ışığı var aynı şekilde. Şu an Wi-Fi'yi açmışız. Wi-Fi'yi bağlayalım arkadaşlar. Bunun uygulaması var. Uygulamasını telefonunuza indirip Telefonunuza indirip yan tarafında bulunan iki tane e, kare kodu var. iOS kullanıyorsanız iOS kare kodu, Android kullanıyorsanız Android kare kodunu kullanabilirsiniz. Bu üstteki sticker ise ürünün orijinal olup olmadığını test etmeniz için kare kodu. Bu ürün orijinaldir diye üzerine basıyorlar. Testini de yapabilirsiniz. Uygulaması S J Cam Zone yazdığınız zaman e, Google Play'de bulabilirsiniz ya da App, App Store'da bulabilirsiniz. Açtığınız zaman iki adet seçenek veriyor. Biri bu şekilde. Bunu kullanmayacağız. Biz kamera modunu kullanacağız. Kameraya başlattığın zaman belirlemek diyor. Uygulama izin ver. Belirlemek. Wi-Fi açmanızı istiyor. Wi-Fi açıyorsunuz. Şu an e, kameranın Wi-Fi'si açık. S J dört bin Air diye çıkıyor. Girdiğiniz zaman zaten şöyle göstereyim onu da. Hop. Burada e, S J dört bin Air Wi-Fi adı, Wi-Fi şifresi bir iki üç dört beş altı yedi sekiz diye gösteriyor. Buraya bir iki üç dört beş altı yedi sekiz diye girdiğiniz zaman bağlanıyorsunuz. Şu an bağlandı. Evet. Şu an kameraya bağlandı. Evet. Kamerayı görebiliyorsunuz. Şu şekilde. Bağlantı kesildi. Niye kesildi? Heh, kesilmemiş. Şu şekilde. Telefondan da yönetebiliyorsunuz. Ee, misal veriyorum, telefon e, kamerayı bu odaya koydunuz. Başka bir odadasınız. Başka bir odadan buradan işte döngüsünü, ayarlarını yapıp şöyle geçmedi. Bu şekilde buradan fotoğraf özelliğine geçirebiliyorsunuz. Kamera özelliğine geçirebiliyorsunuz. Kaydı başlatabiliyorsunuz. Şu an içinde hafıza kartı bulunmadığı için kayda giremiyorsunuz. Ayarlarına buradan girebiliyorsunuz. Birçok ayarına telefondan ulaşabiliyorsunuz. Galeriye girebiliyorsunuz. İçerisinde kayıtlı videoları, resimleri. Dolayısıyla buradan telefonunuza aktarabiliyorsunuz. Hiç hafıza kartını çıkarmanıza gerek kalmıyor. Şu an içinde resim olmadığı için, video olmadığı için göstermiyor.
Mesela yolda kask kamerası olarak kullanan arkadaşlar kaska taktığı zaman açısını ayarlayabilmek için buradan girip açısını kontrol edip ondan sonra kullanımına devam edebilir. Uygulaması da bu şekilde. Telefonu bırakalım. Evet. Şimdi içeriğinde ne var? Normalde dört K çekim yapabiliyor. dört K'da otuz F P S çekim yapabiliyor. dört nokta iki K çekimi de yapabiliyor. Yine otuz F P S. bin seksen p'ye düştüğü zaman altmış F P S ve otuz F P S seçeneği var. Şuradan arka güç tuşundan ayarlara gelebiliyorsunuz. bin seksen p altmış F P S galeriye geldi. Ayarlara geldi. Ayarlara girdiğiniz zaman şöyle seçip diğer ayarlar, fotoğraf çözünürlüğü, pozlama ayarları, dil, tarih, format, dil Türkçe diyor. Tarihine bakalım. iki bin yirmi bir ikinci ayın yirmi altısı saat on altı sıfır bir tarihimiz doğru. Format atabiliyorsunuz. Fabrika ayarlarını sıfırlayabiliyorsunuz. Ürün yazılımı sürümünü kontrol edebiliyorsunuz. Çıkmak için tamam. Video çözünürlüğünü giriş yapalım. Burada seçenekler var arkadaşlar. bin seksen p altmış F P S, bin seksen p otuz F P S, yedi yüz yirmi p yüz yirmi F P S'e kadar çalıştırabiliyor. Şöyle iki nokta yedi K iki nokta yedi K otuz F P S, dört K otuz F P S çalıştırabiliyor. Biz şu an bin seksen p otuz F P S'te kullanmayı tercih ediyoruz. otuz, altmış dört gigabayta kadar hafıza kartı desteklediği söyleniyor. Ancak otuz iki gigabaytta verimli kullanım sağlayabilirsiniz. Zaman resim çekme, otomatik resim çekme, resim, yörünge resimleri gibi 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 özellikleri var. Çok da çok teferruatlı bir şey değil aslında. Ama uygun, e, bütçesi kısıtlı olan arkadaşların alıp gönül rahatlığıyla kullanabileceği bir cihaz. Yine, e, yüz yetmiş derece kamerası var. Geniş açılı. Ha, ba-, batarya girişini göstermedik. Şöyle bataryasını şu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Diğer yedek batarya takabiliyorsunuz. Şu artı eksisine dikkat edin. Mutlaka. Sonra başınızı ağrıyabilir. Bu şekilde takıyorsunuz diğer bataryayı. Bu da takıldı. Tabi bataryayı çıkardığımız için kapandı. Arka tarafa üç beş saniye basılı tuttuğunuz zaman ışık yandığı zaman açılıyor arkadaşlar. Bozduk. Açılmadı. <laughs> Evet, açmaya çalışıyoruz. Açıldı. Bozmamışız. Gayet güzel bir kamera. Şarj istasyonumuz var. Yedek bataryalarımız var. Su geçirmez kabımız var. Uzatma, döndürme aparatlarımız, kask bağlantı aparatlarımız çok da teferruatlı bir şey değil aslında. Yani ne kadar ekmek o kadar köfte. Kutusu bu. Wi-Fi olmasına dikkat edin. Wi-Fi olmazsa telefonunuza bağlanamazsınız arkadaşlar. Suda denemedik. Bunun e, bir de testini yapacağız. Test videosu da devamında olacaktır. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.